Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün dondurmalı irmik helvası yapacağız. Malzemeler 2'ye 2 kullanıyoruz. 2 bardak toz şeker, 2 bardak irmik, 2 bardak su, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım paket margarin. Şimdi helvamızı yaptıktan sonra önce sıvı yağımı alıyorum tencereme. Ardından margarinimi. Eriyene kadar iyice bekliyoruz. Eriyen yağımıza 2 bardak irmiğimizi alalım. Ve altını kısıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz altına yapışmasın diye. İrmiklerimiz kızarana kadar böyle karıştıracağız. Çok güzel kıvamını tutan ölçülü bir helvadır bu. Ben daha önce de videolarımda da paylaşmıştım. Sütlü yapmıştım bu tarifimi. Şimdi şerbetsiz suyla yapacağım. Ve içerisine dondurma koyacağım. Dondurmalı helva yapacağız. Siz eğer az yapmak isterseniz birebir de yapabilirsiniz. Ben ikişer ikişer yaptım. 2 bardak süt veya 2 bardak su. Birer de yapabilirsiniz. Birer bardak olarak da yapabilirsiniz. Helva yaparken kesinlikle çelik tencere kullanmanızı öneriyorum. Çelik tencere daha kullanışlı oluyor. Size de öyle tavsiye ederim. Helvamızın rengi pembeleşmeye başladı. Şimdi toz şekerimi ilave ediyorum. Ve altını daha kısıp hızlı karıştıracağız bu işlemi. Şekerimiz eriyene kadar. Ve suyumuzu ilave edip kapağını kapatıyoruz. Bu işlemde hızlı karıştırıyoruz. 2 dakika pişirdikten sonra pilav demler gibi kapağını kapatıp bekletiyoruz. 20 dakika dinlemeye bırakıyoruz. Helvamı yaklaşık 1 saat dinlendirdim. Şimdi içini herhangi bir kalıpta yapabilirsiniz. Tabakta da aynı işlemi yapabilirsiniz. İçini böyle kaşık yardımıyla Helvanızı ne zaman tüketmek istiyorsanız o zaman bu işlemi yapın. Çünkü dondurmamız eriyor. Şimdi istediğiniz kadar dondurma ilave edebilirsiniz. Tekrar üstünü kaşıkla kapatıyoruz. Şimdi size kıvamını göstereceğim. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.